Efes, antik çağın en önemli liman şehirlerinden biri olup ticaret, kültür ve din açısından büyük bir merkezdi. İonya bölgesinde yer alan şehir, Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi ve Büyük Tiyatro gibi yapılarıyla ünlüdür. Düzenli şehir planlaması, su kemerleri, hamamları ve agora gibi sosyal alanlarıyla gelişmiş bir altyapıya sahipti. Efes antik kentinin görkemli yapılarından biri olan Büyük Tiyatro, yaklaşık 25 bin kişilik kapasitesiyle dönemin sosyal ve kültürel yaşamının merkezindeydi. Burada tragedya ve komedya oyunları, gladyatör dövüşleri, vahşi hayvan mücadeleleri gibi etkinlikler düzenlenirdi. Ayrıca dini törenler, Artemis'e adanan festivaller ve halka açık toplantılara ev sahipliği yapardı. Celsus Kütüphanesi Antik Efes'in en önemli kültürel merkezlerinden biriydi. Kitaplık olarak kullanılan bu yapı yaklaşık 12 bin parşömen ruloya ev sahipliği yapıyordu. Bilginler burada çalışır, okuyucular parşömenlere erişim sağlayarak araştırma yapardı. Kütüphane sadece bilgi merkezi değil, aynı zamanda Efes'in sosyal yaşamının da bir parçasıydı. Artemis Tapınağı antik dünyanın yedi harikasından biri olarak Efes'in dini ve kültürel merkeziydi. Zengin süslemeleri ve mimarisiyle sadece bir ibadet yeri değil, sanat ve kültürün de bir sembolüydü. Prytaneion, Efes'in yönetici sınıfı, yabancı konuklar ve zengin vatandaşların toplandığı önemli bir yapının sivil işlevine sahipti. Sütunlar üzerindeki yazıtlarda değişen sayıda kuretler olarak bilinen rahip sınıfının isimleri yer almaktadır.